Kanalımdan herkese merhabalar. Kardeşlerim dizisinde gelecek bölümde neler olacak? Ömer mutlu olsun diyenler videomu beğensin. Sayımızı görmüş olalım. Dizinin yeni bölümünde Melisa ile Kadir'in arasını Akif ve Nebahat bozmaya çalışacak. Ama hiçbir engel onların ayrılmasına sebep olmayacaktır. Kadir ve Melisa birbirlerini çok seviyorlar. Talya ile Mazlum aşkı başlayacaktır. Birbirlerinden hoşlanıyorlar ve yakınlaşmaya başladılar. Harika'nın ise oyunları bitmek bilmedi. Birlik olduğu Tolga ile çok kötü planlar kurdular. Ama Ömer'in arkasında Akif duracaktır ve onu Suzan'dan koruyacak, kendi tarafına çekecektir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videonun devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.